Herkese selam beyler, ben Müşem. Bugün sizler aklıma gösteriyorum. Hoş geldin kanka demeyeceğim, mikrofonu çalma hırsız. Yeter.
Hoş bulduk.
Ya amına koyayım. Ekranı kaydırıyor. Ekranı niye kaydırıyorsun Mustafa? Şimdi tekrar alıyorum. Şimdi söylerdim sana Mustafa. Hocam kılıç çıkartmakta amacım. Ve tek şu pekin adı da bu. Onu da göstereyim yani.
Sonra demeyin bize tek tek vermiyor.
Aynen texture pack var, texture pack. Bu arada beyler texture pack'i veremiyorum çünkü tüm kullandığım pack'ler private. Yani paylaşılması yasak. O yüzden.
Bazılarınız bunun anlamını bilmiyordur belki.
Bilmiyorum.
Öğretebiliriz.
Anlamı yani paylaşması yasak oğlum. Dedim ya.
Yok, öğrenmek isteyemeyenler vardır belki.
Aa,
Biraz yardım isteyenler. Değil mi yani?
olabilir. İngilizcesi kötü olanlar da olabilir.
Evet.
Sanki seni çok iyi. Lego Batman'le çevirileri ben yapıyorum. Sen mi yapıyorsun pezevenk?
Yeni okul mı geliyor?
Kes lan. Sanki çevirebilecek.
Lan. Ben sanki çevirebileceğim.
Kes lan, bok çevirirsin sen.
Ya.
Ve bunun İngilizcesi bir bok bir bok. İngilizceden bir aldın değil mi sen?
Yok lan.
Kaç?
Yok yok.
4,5 bakın görüyorum, ben 5 aldım. Yıldızlı 5.
Aha. Bahta kalmış.
<laughs> Açmış. <gasps> İki tane diamond. <laughs> Ve oyunun ilk dakikasında Diamond Sword.
Ve çubuk. Eşittir.
Diamond Sword.
Orada AFK var.
O AFK'yı şimdi ikileyeceğim. Hazır mısın? 1 2 3. Bok da çıkabilirdi yani. Hop. Hop tamam. Sen de olsaydın kanka oyunda bak iki tane iron'ım vardı sana da. Görüyorsun değil mi? Ne kadar paylaşımı zengin bir çocuğum. Ben bu arada burada hakkınızı helal edin. Ben şuraya gideceğim. Hadi hakkınızı helal edin.
Bismillah.
Mustafa bana dersen siz sikerdim. Cidden nasıl söverdim sana biliyor musun? Ve bu arada bana dokunulduğunda ben yapamıyorum bu parkuru, onu söyleyeyim yani. Niye söyledim bilmiyorum ama işte yani bilin amık. İçimi bilin, dışımı bilin, bokumu bile sıçtım, şeyi bile bilin yani.
Tuvalete gitti arkadaş.
Onu bilebilecek misin?
Bilebilirler. Bence senden önce biliyorlardı. Dararara. It's a motherfucking eagle W. Yeah. Buraya öyle bir şarkı koyabilirim aslında. Aynen lan, burada bir Thug Life olabilir. Hop. Mustafa bana değme, sikerim seni. Ha tamam, sıkıntı yok. <laughs> Ya Mustafa.
Yok abi.
Tepkini sikeyim. Tepkini sikeyim ya.
Oynayan 5 kişi var.
4 kişi lan top iş. Ne 5'i?
Adam kim?
Ejderha.
Hadi gidelim onu kesek.
Yumuk ejderhası. Aha adam. Aha da Iron Pantili var. Bizim full iron set yapabilir. Gel lan buraya. Öpeceğim seni, sadece yalayacağım, gel. Adam beni düşürerek öldürüyormuş.
Öldüren çok
Oğlum ne küfür ederim be.
Geberdi.
Bye bye. <laughs>
Nasıl gidelim?
Şöyle. Bu arada beyler solo SG'deyim. Ya artık düz Survival Games'te video çıkmıyor hackerlardan. Artık yani solo giriyorum ben de, takım olması yasak hem ne güzel yani. Artık yani öyle videolar gelecek beyler, kusura bakmayın yani. Sadece yanımda bir arkadaşım olduğu zaman ancak o şekilde Team SG'de videolar gelecek. Öbür türlü nah gelir Team SG'de videolar tek başıma oynarsam. Çünkü yeter artık, ben bıktım bak. Diğer oyunda solo SG'ye girdim, arkaya müzik şey yaptım. Ki, tabi video çekmemiştim, ısınma eliydi o. Şey ısındım. Oyunun çok daha rahat kazandım yani. Bayağı da bir rahat kazandım oyunu. Deathmatch'teki rakibim de ya benden seti bayağı bayağı kötüydü. Ama yani şu şekildeydi, adam iyi oynuyordu yani. Benden filan iyi oynuyordu. Eğer yani şey onun da armoru benimle aynı olsaydı o alırdı büyük ihtimal oyunu. Buraya da kimse gelmemiş lan. Hani buradaki tier 2'yi açalım biz o zaman. Şimdi hocam ilk bir şunu at. Daha sonra şuradan gidip şuralardan da olta çıkartırım büyük ihtimal. İlk bir ikinci tier 2'yu da gideyim. İkinci tier 2'dan da şöyle bir don ve bot çıkarsa güzel olacaktır. Hiç düşündüğüm şeyler çıkmadı gerçekten yani. Bu da benim açımdan bayağı bir kötü oldu. Neyse zaten 3 kişi kaldı. Şurada da bir tane adam gördüm. Görmemişim. Şuralardan bir yerden bir tane şey çıkartabilirim diye düşünüyorum. Şuradaki chest'ten bir tane neydi onun adı, olta çıkarabilirim bence. Yani şunu açamıyorum ya. <laughs> Çok gıcık bir şey beyler. Ya abi takıldım. Ciddi olamazsın. Hop çok güzel.
Tamam, bundan olta çıkmadı. Sağlık olsun, buna gideriz. Bundan da çıkmadı. Buna da sağlık olsun deyip öbürüne gideriz. Evet, bundan çıktı. Gerçekten güzel. Bayağı bir iyi oldu. 4 tane de iron'umuz var. Hemen bize de 2 tane FNS gerekli zaten. Bir tanesi 3. Bir tanesi 7. slot. Diğeri de 1. slota konuluyor. Ben de. Size tabi bu bayağı bir farklı olabilir. Veya aynı envanter dizaynında kullanıyor olabiliriz. Şimdi ben adam arayışına çıkacağım. Gerekirse videoyu durdururum derken sağda bir tane adamı gördüm. Gözümden gitmedi yani. Gördüm onu, rahat olun. O yüzden videoyu durdurmayacağım. Hop, adam ortaya gidiyor büyük ihtimal. Keşke oradan açı yapıp gideydim. Ama yani hiç öyle yapmadım. Adam da bu arada ortaya gitti. Ortada kılıcını yaptı. Sürpriz, kılıcını yapsam bile öleceksin. Neyse, büyük ihtimal bu videoda çıktı. 2 kişi kaldık. Adamın durumunu çok merak etmiyor değilim. Merak ediyorum yani beyler. Hadi bakalım yani, heyecanlıyım. O adamı da yakarak öldürürsek güzel olur. Yani hem yakıp hem kılıç ve oltayla dalarsak bayağı bir güzel olabilir. Neyse. Hadi bakalım, inşallah bu oyunda kazanırız. İkinci videoyu da çıkartmış olurum ki ben de bayağı bir mutlu olurum. Yani bu videoyu çıkarsa, çünkü bunu da upload'a, render'a koyacağım. Bunu da videoyu yükleyeceğim. Ama bu videoyu da yüklerim. Yani günde 2 günde video gelebilir beyler. Hem biraz daha video upload edeceğim zaten. Yani video depolayacağım.
Ben çekersem şey videosu çekerim. Yok videosu çekerim.
Yükleyebileceğim mi?
Yüklerim oğlum, ne yapacağım? Şu an orada da bilgisayar.
Aynen, tamam o zaman. Beyler bu arada LOL videoları da gelebilir ama benden değil, bakın kanal ortağımız Mustafa'dan gelecektir.
Zaten senden olsa her zaman yeniliyor.
Kes lan. Ve bu arada Mustafa LoL'de gayet iyi yani. Çok iyi olmasa da yani.
Ne çok iyi değil lan, çok güzel oynamıyorum da.
Kes lan. Orada 9'a 0 gittiğini, 0'a 9 gittiğini hatırlıyorum ben.
Öyle.
Evet.
Ne ara öyle gittim lan ben?
Tabi lan, bana söylemiştin.
Öyle bir ara öyle oldu.
Arkadaşlar adam ayran. Ya çok teşekkür ediyorum ya.
Teşekkürler, her şeyi verdiniz bana.
Ya gerçekten böyle yapmanıza gerek yok beyler, bunu da söyleyeyim yani. Hani beni gördüğünüzde böyle şey yapmayın. Hani böyle statsıma bakın da ya statsımdan beni çıkartıp da şey yapmayın beyler, yani böyle kill çekmeyin, kapışalım. Çünkü yani video mesela şu an hiç eğlenceli olmadı bence. Deathmatch'te kapışsaydık, aksiyon yaşasaydık daha güzel olabilirdi. Neyse, iyi günler, oyunlar, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay, hoşça kalın.